Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bilmiyorum gerçi koçlardan bana yorum yapan oldu mu hiç hatırlamıyorum ama denk mi gelmedik? Gözümden mi kaçtı? Öyle bir şeyler olmuş herhalde. Neyse, şaka yapıyorum bu arada. Hepinizi öpüyorum, seviyorum. Bakalım canlarım. 1 Aralık 10 Aralık Koç burçlarının aşk enerjisi neymiş? Neler olabilmesi mümkün? Buna bakacağız. İnşallah sizin için güzel şeyler olur diyeceğim ama kartlarınız da hiç öyle değil. Gerçi var ya, hiç üstünüze alınmayın tatlım. Çünkü bu 1-10 Aralık enerjisi neyse hakikaten bütün burçlarda sıkıntılı çıktı yani ya. Yani ya neyse ama hakikaten sıkıntılı çıktı. Sürekli böyle bir kopuşlar, kavgalar, aldatmalar, birçok burçta hacı hoca işleri. Burada da mesela bak, burada şunu söylüyor. Bunlar da ayrılmışlar büyük ihtimalle sevgili koçlar. Duygusal çok gelgit yaşamışlar. Ve yaşamış oldukları gelgitler sonucu kendilerince karşısındaki ilişki yaşadığı kişiye hani beddua ediyor derler ya. Burada resmen böyle hani kini var, nefreti var. Hasetlik değil de şey ne derler ona, nankörlük düşüncesi var. Yani bir şekilde ya onun nankör olduğunu düşünüyor ya ona nasıl ben nankörlük yapabilirim diye düşünüyor. Ama gerçekten şöyle söyleyeyim. Koçlar ayrıldıkları kişiyle ilgili hiç iyi şeyler düşünmüyor. Böyle bakıldığında resmen soğuk savaş başlatmışlar içlerinde. Koçların bir kısmı böyle tatlım. Şimdi bakalım diğer kısımda ne çıkıyor. Bunlar da garibim, kıyamam. Hayal kırıklığı yaşamışlar ama hala akılları onlarda. Hala ikilem yaşıyorlar. Bunlar da böyle bir değişik düşüncelere kapılmışlar. Sıkıntı da çekiyorlar bu düşüncelerinden. Ne yapayım, ne edeyim diye. Burada nasıl biliyor musunuz bir de? Buradaki koçlar da hani o bana hayal kırıklığı yaşattı. Koçların kafasında böyle şeytani düşünceler var. Ben de onu parasal sıkıntıya sokacağım der gibi. Yani sen ki bana bunu yaşattın, al sana sen de paradan sıkıntı yaşa. Ama bunu henüz faaliyete geçirmemişler. Şu an sadece düşünme aşamasında bu koçlarda.
Ama faaliyete geçirme olasılıkları da yüksek bu arada, onu da söyleyeyim. Kimi koçlarda ilişkileriyle ilgili bir kaosun içinde oldukları ama bunun da sebebinin bir düzen değişikliği olduğunu söylüyor. Aslında bu kaos olarak gördükleri bu düzen değişikliği tamamen aslında çok güzel de bir şey. Yani güzel bir başlangıç olarak gözüküyor. Düzen değişikliği olsun işte, ama orada koçlar olmak istedikleri yerde olamadıklarından dolayı zaten muzdaripler. Yani o durumu o yüzden kötü görüyorlar. İlişkilerin de bu şunu da olabilir. Mesela beraber yaşadığınız veya evli olduğunuz insanla kalkıp işte bir şehirden bir şehire gidersiniz. Onun işi için, onunla ilgili bir durum için. Siz kendi olduğunuz yeri terk etmek istemediğiniz için bu durumu çok böyle karmaşık, çok böyle sıkıntılı görüyor olabilirsiniz ama öyle değil tatlım, gidebilirsin. Gerçekten güzel şeyler olacak orada. Yeni bir başlangıcın olacak diyor. Aynı zamanda da burada sevgili olanlar için de kendileri, koçların kendileri, karşılarındaki kişi değil, kendileri bir yola gitmekle ilgili sıkıntı yaşayabilirler. Hani benim oraya gitmem lazım, bu düzeni değiştirmem lazım. Ama işte o da hayatımda ben nasıl bunu yapacağım diye bir karmaşaya düşebilirler. Ama yok yani ilişkinizi etkileyecek bir şey yok ve orada gideceğiniz yoldaki şey, durum her neyse size yeni başlangıçlar getirecek ve güzel şeyler yaşayacaksınız diyor. Burada koçların bir kısmı için geçerli olmakla birlikte burada bunlar korkularıyla yüzleşmişler. Bunların çünkü bir korkusu varmış. Korkuları da tamamen şu, bir şeylerin açığa çıkmasından korkmuşlar. Örnek veriyorum, aldatmışlar. Aldattıkları kişinin onu yakalamasından korkmuşlar. Acaba ben yakalanır mıyım, eder miyim gibi bir korkuları bunu zaman zaman hatta düşündükleri ve tartıp biçtikleri çıkmış. Ve sonunda da tatlım finali vermişler ve yakalanmışlar ve o yıkımı yaşamışlar ya da yaşayacaklar olarak gözüküyor. Burada da gizli aşk, yasak aşk dediğimiz aşkların bir kısmında bir bitiş olduğu, evet, zamana bırakıldı. Yasak aşklarda bir zamana bırakma. Evet, kadın. Koçların kadınları bir evli olan bir adamla bir beraberlik yaşıyorlarmış. Ve bu yaşadıkları beraberlikle ilgili bir ayrılık yaşamışlar ve durumu, süreci zamana bırakmışlar. Şimdi buna bir tane daha çekeceğim ama zamana bırakmışlar ama orası belirsiz çıkmış yani. O zaman zarfında ne olacak, ne bitecek? Hani barış var mı yok mu? Hayır, belirsiz diyor.
Evet. Burada da bir kısım koçlar kendilerini, bak sadece kendilerini boşlukta hissettikleri için bir ayrılık yaşamışlar. Çünkü hayatlarındaki kişiyi şanssız olarak görmüşler. Yani bu benim istediğim gibi bir adam veya benim istediğim gibi bir kadın değil. Ben bu hayatımdayken kendimi boşlukta hissediyorum. O yüzden ben bu ilişkiyi şanssız gördüğüm için de noktalıyorum demiş. Aferin, iyi yapmışsınız tatlım. Bakalım sıradaki burcumuza. Pardon, sıradaki burcumuz ne ya? Bu son burç. Bakalım sıradaki açılımımıza diyecektim. Ara ara böyle dil sürçmesi yaşıyorum tatlım. Bir burcun içinde öbür burcu söyleyebiliyorum. Bunlar olabilitesi yüksek şeyler. O yüzden kusuruma bakmayın. Evet, bakalım sevgili koçlar. 1 Aralık 10 Aralık aşk enerjiniz neymiş? Kartlar bizlere son olarak neler söyleyecek? İlk çektiğim kart yıkım kartı yalnız. Oo, koçlar ayrılık ayrılık. Bu ne ya? Sevgili koçlar ne yapıyorsunuz tatlım siz? Bakalım destekler değiştirmezse var ya, kızılca kıyamet kopuyor bu koçlarda. Vallahi. İnşallah değiştirir destekler bu durumu. Ufak yolu sanki bir değişti gibi. Burası değişmedi. Şuraya bakalım. Evet. Evet tatlım. Sevgili koç diyor ki, hayatım diyor, sen daha önce diyor tecrübe etmiş olduğun bir durumla karşı karşıya kaldın. Sen bunu diyor daha önce deneyimlemiştin. Yine diyor okey dedin. Yine bu büyük olasılıkla şöyle şunu söyleyeyim net. Daha önce beraberlermiş, ayrılmışlar, bir süre ayrı kalmışlar. Sonra tekrar barışmışlar. Sevgili koç tekrar bir şekilde böyle sınavdan geçmiş, sınanmış ve bu durumu artık tamamen ben bu kadar karışıklığa gelemem diyecek ve tamamen noktalayacak olarak gözüküyor. Orada bir para enerjisi de var ama yani o para enerjisi çok anlamsız olduğu için onu hiç yorumlamadım tatlım. Ama bana göre anlamsız, size göre nedir bilmiyorum. Onu da siz düşünün. Kendinize göre yorun.
Evet. Burada bir kısım koçlarda kafalarında sorular var, soru işaretleri var. Bu soru işaretlerinin temel sebebi de belirsizlikle alakalı. Çünkü irtibat kurmak istiyorlar. Acaba beni arayacak mı, aramayacak mı sıkıntısını yaşıyorlar. Bir haberleşme istedikleri çıkmış. Burada bakalım ne olacak? Var mı bir şey? Hayır aşkım, maalesef bir haberleşme olmayacak. Yani o muhtemelen yeni bir başlangıç yapabilir. Evet. Burada da diyor ki sevgili koç, sen diyor bir ayrılık yaşadın. Kendini diyor ruhsal olarak iyileştirme yoluna girdin ve bu konuda da diyor çok şanslısın. Kendini diyor belirsizliklerden diyor arındır. Ayrılığa diyor asla tepki gösterme çünkü iyileşiyorsun diyor. Yani o ayrılık yaşadın ve artık iyileşiyorsun. Önüne yeni fırsatlar, yeni şanslar çıkacak diyor canım. Burada bir takım koçlarda da şöyle bir durum söz konusu. Bunlar evet bak bunlar da iş yeri aşkı. Bunlar iş yeri aşkı. Bunlar daha önceden beraber olmuşlar büyük olasılıkla, öyle düşünüyorum. Çünkü burada ortada böyle bir kıskançlık var. Durumu, mevzuyu merak ediyor. Yani bunlar beraberlermiş, ayrılmışlar ya da kavga etmişler. Kıskançlık yapıyorlar ve durumu merak ettikleri çıkıyor. Ve çaba sarf ettikleri, yani öğrenmek istedikleri şey, mevzu her neyse ilişkiyle ilgili bunu, evet, ama öğrenme konusunda da şanslısınız tatlım. Öğreneceksiniz yani o merak ettiğiniz mevzuyu. İş yerindeki aşkıyla kavga etmiş ve kıskanan bir koç var orada. Mevzu öğrenmek istiyor. Beni işte onunla mı aldattın? Sen onunla görüştün, gittin yemeğe, ne konuştun? Bunlar acaba beraberler mi falan. O soruların cevabını alacaksın diyor. Evet bebişim. Diyor ki sevgili koça, tatlım diyor, senin karşındaki kişi nasıl biri biliyor musun diyor. Hoppala zıppala, yani kafası bu şey fiziksel olarak bir hoppala zıppalalığı yok. Fakat kafası daldan dala konan bir durum var burada. Bununla ilgili sen zaten daha önce bir pişmanlık yaşamışsın. Sanki böyle ona karşı bir mahcubiyetin olduğu için onunla tekrar barışmışsın gibi bir durum var. Sen geçmişteki sen şey diye düşünüyorsun böyle, ben bunu böyle yaptım, İşte bu böyle benim yüzümden oldu. Biz ayrılmazdık ama Sadece işte benim şu davranışımdan dolayı böyle oldu gibi düşünüyorsun ama öyle değil aşkım. Onun kafasında zaten 1 milyon tane tilki var. O zaten bir şey öğrenip bir şeylerin seçimini yapmanın derdinde şu an. Yani sen kendi kafanı çok fazla yorma çünkü o senin için kafayı o kadar yormuyor. Ve bir seçim yapıp değişeceği çıkıyor, değişim yaşayacağı çıkıyor. Yani o seçimi o seninle ilgili yapacağı için değişimi de sen yaşayacaksın bu arada tatlım. Hani o mu değişim yaşayacak, ben mi değişim yaşayacağım diye bana yorumda yazmanıza gerek yok. Buradan cevabını vereyim. Şimdi burada ayrılmış olan koçlardan bahsediyor. Bu kıyamam, bu çok özlemiş. Öyle böyle özlememiş. Ben diyor çok özlüyorum, çok, gerçekten diyor çok özlüyorum. Biz diyor ayrıldık. Ben de diyor kendimi geri çektim. Ama diyor artık diyor ben affetmek istiyorum, affedilmek istiyorum. Bakayım tatlım sen affetme, affedilme olacak mı? Yok aşkım maalesef. Böyle bir şey olmayacak diyor. Sen sadece istiyorsun diyor. Senin gözün onda diyor. Onun böyle bir durumu olmayacak diyor. Evet sevgili arkadaşlar. 1 Aralık 10 Aralık aşk enerjinize baktık. Sıradaki burcumuz sizdiniz ve bittiniz artık. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.